Ataşehir Giresun Derneği yeni başkanı e, Sayın Fatih Yelekoğlu'yla beraberiz. E, efsane başkan diyelim. E, yine tekrar e, yeni dönemde faaliyetleri başladık. Hayırlı olsun başkan.
Ee, teşekkür ediyorum.
Genel kurulu yaptınız.
Teşekkür ediyorum Sadi abi. Öncelikle hoş geldiniz.
Evet.
Ee, bugün Ataşehir Giresunlular Derneği'nin e, yedinci e, olan kongresini gerçekleştirdik. E, tekrar e, görev e, bize nasip oldu. Daha önce altı buçuk sene e, görev yapmıştık.
Evet.
E, yeni dönemde inşallah e, üstüne koyarak e, devam edeceğiz. E, toplumumuzun, insanlarımızın Bize ihtiyacı olduğu her noktada yanlarında olmaya gayret edeceğiz. E, Giresun ismini hem Ataşehir'de, İstanbul'da, Giresun'umuzda e, geçmişte olduğu gibi etkin bir şekilde yine hissettirmeye devam edeceğiz nasip olursa. E, bugün burada e, bu kongreye katılan e, kıymetli misafirlerimize, e, yanımızda olan, bize destek olan, değer veren Ataşehirli hemşerilerimize, Ataşehirli komşularımıza, e, siz değerli basınımıza, e, bize e, evini açan Akviran Köyü Dernek Başkanımıza ve Yönetim Kurulu'na e, herkese canı gönülden teşekkür ediyorum.
Başkan, e, Sayın Başkan, tabii kadronuz da şu an güçlü. E, yirmi sekiz kişi bir kadro var. E, yedekler asil ve denetim kadrosuyla beraber e, güçlü bir, yani bundan sonra Giresun gündemi Ataşehir'den parlayacak.
Ataşehir'den inşallah parlayacak. Ataşehir'de e, geçmişte e, Giresun ismi e, Ataşehir'den e, bir e, güneşin doğuşu gibi Giresun ismi e, bütün İstanbul'da e, aydınlatıyordu.
Evet.
Tabii Ataşehir Giresunlar Derneği'nin yönetimi şu anda gerçekten güçlü. E, bütün e, Ataşehir'de bulunan köy dernek başkanlarımız e, bizimle beraber e, Giresun Federasyonu'ndan, Giresun Vakfı'ndan, Alucra Vakfı'ndan, Çamoluk Derneği'nden, Şebinkarahisar Derneği'nden, e, Giresun'umuzun Çanakçısı'ndan, Espiye'sinden, Keşap'ından, Görele'sine varana kadar bütün e, arkadaşlarımız, dostlarımız, e, bize daha önce güç veren kardeşlerimiz, e, yine ekibimizde olan arkadaşlarımız var. Hep beraber Ataşehir'de e, gerçekten Giresun ismini zirvede tutacak, güzel çalışmalar yapacak. Her alanda, her ortamda Ataşehir'in ismini ve Giresun ismini en iyi şekilde üst seviyede temsil edecek e, yöneticilerimizle beraber bugün yeni bir yola çıktık. Ee, İnşallah güzel çalışmalar yapacağız. Toplumumuza hizmet etmek için yola çıktık. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Ataşehir Giresun Dernek Başkanı Fatih Yelekoğlu ve ekibine e, bundan sonraki yeni dönemdeki faaliyet alanında başarılar diliyoruz. E, tebrik ediyoruz başkan.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Giresun, Ataşehir Giresun Derneği'nin çok kıymetli üyeleri, değerli basın mensuplarımız, çok kıymetli başkanlarımız, e, Ataşehir Giresunlar Derneğimizin olağan genel kurul toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizleri de böyle bir göreve seçtiğiniz için, layık gördüğünüz için arkadaşlarımla kendim şahsım adına teşekkür ediyorum sizlere. Önce e, değerli misafirlerimiz var burada. Onların bir e, isimlerini okuyarak e, e, gündemi okuyup ondan sonra da toplantımıza geçeceğiz inşallah. Çok kıymetli Gelecek Partisi Genel Başkanı Yardımcımız Mehmet bu aramızda. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Değerli Çamoluk Dernek Başkanımız Hacı Canik aramızda. Başkan hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çekmeköy Giresunlar Derneği Başkanı, Kurucu Başkanı Kenan Kartoğlu aramızda. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Başkanım size de hayırlı uğurlu olsun. Takip ediyoruz.
Kenan, Kenan Lortoğlu.
Hayırlısı olur inşallah. Fark etmez. Ataşehir İnönü Mahallesi Muhtarı İbrahim Kesik aramızda. Muhtarıma teşekkür ediyoruz. Bak, Vakıf Katılım Başkanı Bankası Başkanı Yönetim Kurulu Üyesi Mustafa Erdoğmuş aramızda, teşekkür ediyoruz. Şebin Haber Giresun Akyol Mutlu teşekkür ediyoruz.
O bendeniz.
Şebin Haber Sadi Sözbek aramızda, teşekkür ediyoruz. Federasyon, Federasyon Başkanı Muhterem Memiş Başkanımız aramızda. Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Başkanım az kalsın unutulacaksınız abi, bilginiz olsun.
GİHSAD Başkanımız burada.
Şimdi e, konuyu toparlayalım. E, burada tabii ki çok kıymetli arkadaşlarımız, üyelerimiz, değerli iş adamlarımız var. İsmini de okunmamış e, olabilir.
Hocam hoş geldiniz.
Burada kesinlikle bir art niyet yoktur. Tüm, tüm arkadaşlarımıza Sebahattin Destek abimiz aramızda, çok teşekkür ediyoruz.
Destek.
E, herkese, buradaki katılan herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, ayağınıza sağlık. İnşallah yapacağımız toplantının bölgemize, Ataşehir'imize, e, Giresun'umuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Seçilecek arkadaşların da hayırlı hizmet verilmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. E, tekrar teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi gündeme geçiyorum. Gündem açılış ve yoklama programı yapıldı. Divan Başkanı seçimi yapıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, yönetim ve denetim kurulu üyelerinin e, faaliyet raporunun okunması, yönetim ve denetim kurulu raporlarının ibrası, kesin hesap tahmini hesap bütçesi okunup ibra edilmesi, üye üyesi olduğumuz Giresun Federasyonu'ndan kurulları asil ve yedek üyelerin seçimi, dilek ve temenniler kapanışla inşallah hayırlısıyla toplantımızı tamamlamış olacağız. Şimdi sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve e, İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Başkan için e, Yönetim ve Denetim Kurulu faaliyet raporu okunması için lütfen mikrofona alıyoruz.
Bülent, Bülent nerede? Bülent Başkan.
Kim okuyacak Ali abi?
Mali müşarifimiz Bülent. Bülent Kara Mustafaoğlu.
Geliyor, geliyor.
Burada. Sen oku.
Değerli Hazirun, e, Ataşehir Giresun'da Sosyal Yardımlaşma Derneği faaliyet raporu yirmi iki on iki iki bin yirmi dört tarihli. altı Şubat depreminde depremzede kardeşlerimize gıda kolisi ve temizlik malzemesi yardımları yapıldı. Yine altı ilimizde depremden etkilenen kardeşlerimiz Hatay'dan başlayarak bulundukları illerde sağlık ekibi ve dernek başkanımız Ali Özacar ile birlikte Doçent Doktor Sebahattin Destek, Doçent Doktor Yücel Özen, Başhemşire Lale Özen, Sağlık Memuru Adem Tavşan tarafından sağlık hizmeti verildi. Hemşehrilerimize Ramazan kolisi dağıtıldı. Ataşehir Kızılay'a kan bağışı kampanyalarına destek verildi ve kan bağışları yapıldı. Ataşehir'de bulunan esnaflık yapan hemşehri, e, Ataşehir'de hizmet veren Medar Hastanesi ve Medikal Park Hastanesi ile yapılan protokol, hemşehrilerimizin sağlık hizmetlerinden yüzde yirmi indirimli faydalanılması sağlanıldı. Giresun Federasyonu öncülüğünde Afyonkarahisar'da bulunan şehitlik ziyaretleri yapıldı. Faaliyetlerimiz bunlardan ibarettir, arz ederim.
Kıymetli
Divan, e, kıymetli başkanlarım, hepiniz kongremize hoş geldiniz. Teşrif ettiniz, teşekkür ediyorum. Ee,
Bir dakika arkadaşlar, bir saniye.
Hacı Başkan bir dakika konuş.
Giresun'un kongremize hoş geldiniz diyorum. Ataşehir Giresunlar Derneği bildiğiniz gibi iki bin sekiz yılından bugüne kadar güzel hizmetler, güzel çalışmalar yaptı. Ee, görevi devreden Ali Özacar Başkanımıza ve yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Yeni yönetim kurulumuzla beraber, sizlerle beraber inşallah güzel çalışmalarda hep beraber birlikte olacağız. Ataşehir'de bulunan bizim e, ilçe ve köy dernekleri, dernek başkanlarımız bizlerle beraber Mehmet Kuğu Başkanımıza, Hacı Başkanımıza, Muhterem Memiş Başkanımıza, Sabahattin Hocamıza, e, diğer dernek başkanlarımıza bizleri yalnız, yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Buraya bakın buraya.
Buradayız. Buradayız başkanım. Bendeyiz.